Neden filmlerde gangsterleri sürekli yemek yerken görüyoruz?
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Gangster film türünün başlangıcından bu yana yemek her zaman türün önemli bir parçası olmuştur.
When you're married, you'll understand the importance of fresh produce.
Gelin birkaç tane örneği inceleyelim. Gangsterlar hakkında ilk film 1912 yapımı Monsters of Pigalle. Ancak gangster türü 1930'ların başında çekilen Edward Robinson'ın oynadığı Little Caesar filmi ile ikonikleşmeye başlamıştır. İlk sahnede ana karakterin bir benzin istasyonunu soyduğunu görüyoruz. Hemen ardından iki karakterin lokantaya gittiğini ve spagetti yediğini, kahve içtiğini görüyoruz.
Spaghetti and coffee for two. All right, sir.
Bu sahne gangster'ın vicdansız kötü bir karakter olduğunu gösteriyor. Hico'nun işlediği cinayetin hemen ardından sanki hiçbir şey olmamış gibi yemeğini yediğini ve gelecek işler hakkında konuştuğunu görüyoruz. Yemek aynı zamanda bir statü sembolü olarak işlev görür. Bir gangster'ın en önemli özelliği yüksek statü göstermesidir. Bu takım elbiseler, arabalar, kızlar ve lüks yiyeceklerle sağlanır. Hikayelerin perspektiflerine bakıldığında tür en başından beri yükseliş ve düşüşü anlatmaktadır. Gangster yoksulluktan veya savaştan gelir. Daha sonra suç yoluyla yeraltı dünyasında yükselir. Ancak en sonunda her şeyini kaybeder ve gözden düşer. Bu durum başlangıçta Hays yasasının sınırlamalarından kaynaklanıyordu. Bu yasa nedir diye sorarsanız, Hollywood'da 30'lu yıllardan itibaren Katolik Kilisesi'nin zoruyla dayatılan kurallardır. Hays Kodu seyirci için ne tarz bir eğlencenin uygun olduğunu belirlemek amacıyla ortaya çıkmıştır. Bu şekilde filmlere kültürel bir görev atfedilmiştir ve kabul edilebilir sınırlar belirlenmiştir. Örneğin filmde bir suç işleniyor ise bu suçun nasıl işlendiği gösterilmemelidir. Çünkü bu durum seyircinin o suçu taklit etmesine neden olabileceği düşünülmüştür. Ayrıca uyuşturucu kullanımının, çıplak kadın ve erkek vücudunun ve cinsel ilişkinin ekranda kesinlikle gösterilmemesi istenmiştir. Farklı ırklar arası ilişkiler ve eşcinsel ilişkiler de buna dahildir. Herhangi bir dini gruba kötü bakılmaması da önemlidir. God, Lord, Jesus gibi kelimelerin İngilizce'de hayret ve haykırış ifadesi olarak kullanımı uygun görülmemiştir. Kötü karakterlerin kötülükleri için cezalandırılması, iyi karakterlerin mutlu sona erişmesi de mecburi kılınmıştır. Hikaye perspektifi demiştik ya, anlatıyı 30'lu yıllardan günümüze kadar bu türün her örneğinde görmek mümkündür. Bir gangster dizisi sayılabilecek Breaking Bad bile aynı yapıya sahiptir. Yemek, mafya babasının yükselişini ve düşüşünü göstermenin en iyi yoludur. Goodfellas'ın başında genç Henry Hill, Cicero ailesinin işlettiği pizzacının penceresinin dışında durmaktadır ve bir gün onlara katılmak istemektedir. Daha sonra Paulie'nin toplantıları nasıl yönettiğini, mafya yollarını nasıl öğrendiğini ve gangsterlara sandviçi nasıl götürdüğünü anlatır. Yemekle ölüm arasında bir bağlantı vardır. Billy Batts öldürüldüğünde 3 adam kürek almak için Tommy'nin annesine gider. Ancak kadın uyanır ve onlara yiyecek bir şeyler hazırlamakta ısrar eder. Ve diğer ikisinin bu rahatsız edici durumla çok rahat başa çıktığı görünürken Henry'nin rahatsız olduğu görülür. Hapishane sahnesi de ikoniktir.
Henry onların nasıl krallar gibi yaşadıklarını, viski ve şarapla beraber spagetti ve ıstakoz yediklerini anlatır. Filmin sonunda her şeyi kaybederken yine yiyecekle temsil edilir. Yeme psikolojisinin bir diğer yönü de kaygı ve depresyondur. Bunun en iyi örneği Sopranos'tur. Dizide yemekle ilgili birçok sahne var. Tony için yemek her zaman karakterin merkezinde. Little Caesar'dan ve gösterdiğim diğer örneklerden farklı. Çünkü onun yeme alışkanlıkları psikolojik durumuyla ilişkilidir. Sağlıksız miktarda yemek yediği gösteriliyor. Ancak bu onun mafya babası olmanın stresiyle başa çıkma yoludur. Psikolojik yönlerinin dışında Amerikan gangsterlarının İtalya'dan aldığı miras da önemlidir. İtalya'dan getirdikleri kültür, yemek ve aile ile ilgilidir. Mafya üyeleri işlerini tartışmak için yemek masasında bir araya gelirler. Filmlerin ikonik sahnelerinin bir kısmı da yemekle ilgilidir. Godfather filminde turuncu ölümün simgesidir ve film boyunca birçok kez gösterilir. Alınacak intikamın en önemli sahnesi bir restoranda geçiyor. Bir Zamanlar Amerika'da filminde hayat kadını Peggy bir teklifte bulunur. Patsy kıza en pahalı ve en güzel pastayı alır. Ama sonunda Peggy'nin kapısının önünde beklerken dayanamaz ve pastayı yer. Gangsterların temel özelliği olan açlık, genç yaşta bile cinsel arzudan ağır basar. Bir Amerikan gangster filmi olmasa da Japon filmi Tampopo, yemeğe takıntılı, hatta biraz fazla takıntılı bir yakuza karakteriyle yemeği şehvetle ilişkilendiriyor. Komedi amaçlı da kullanılabilir. Ucuz Roma'nın ilk sahnesi de Rezervuar Köpeklerinde olduğu gibi bir lokantada geçiyor. Aynı zamanda film sonları için de kullanılır. Sopranos'un sonu da aileyle akşam yemeği yerken bir lokantada gerçekleşmektedir. Hollywood'un İtalyan-Amerikan kültürünü ve insanlarını göstermek için her zaman yemeği kullandığı görülüyor. Çünkü yiyecek onların mirasının büyük bir parçasıdır. Ancak yiyecek yalnızca karakterlerin kültürel kimliğini göstermekle kalmaz. Aynı zamanda psikolojik durumlarını, sosyal statülerini temsil eder ve kaçınılmaz olan düşüşünün de sembolü olur. Yemek sahneleri gangsterların dünyayı kontrol ettikleri bir atmosfer yaratır. Masada otururlar, başkaları hizmet eder. Konuşmalarını bölmeden sakince yerler. Çünkü tehlike altında bile rahat olabilecek kadar güçlüdürler. Bu, benim bölgemdeyiz. Burada ben rahatım mesajıdır. Mafya kültüründe, özellikle İtalyan kökenli hikayelerde aile ve yemek kutsaldır. Yemek masası bir mafya kilisesi gibidir. Burada kararlar alınır, ihanetler sezilir. Kanun dışı bir yaşam sürseler de bu sofralar onların aile değerlerini hatırlattığı bir yer olur. Yemek yemek insani ve sıradan bir eylemdir. Ama gangster filmlerinde bu eylem çoğu zaman şiddetle yan yana gelir. Bu tezat sahnenin etkisini katlar. Birini öldürmeden önce makarna yiyen ya da et keserken suikast emri veren karakter seyirciye soğukkanlılık hissini verir. Yemek sahneleri renk, doku ve ritim açısından çok zengindir. Işık yansımaları, sigara dumanı, şarap bardağı, kırmızı sos hepsi sinematografiye katkı sağlar. Yönetmenler bu sahneleri genellikle karakterleri tanıtmak veya atmosfer kurmak için kullanır. Yemek bazen iktidarın tüketimi anlamına da gelir. Güçlü olan yer, zayıf olan yenir. Gangster dünyayı yiyordur aslında. Bu filmdeki yeme metaforunun en karanlık katmanıdır.
Godfather'daki portakal sahnelerinde Don Corleone marketten portakal alınırken vurulur. Filmin birçok ölüm sahnesinde portakal ya da portakal suyu görülür. Ayrıca aile yemeklerinde sürekli yemek vardır. Irishman'in bir sahnesinde ise bir karakter arabada balık taşır ve diğeri nedenini sorgular. Basit bir yemek meselesi gibi görünür ama aslında o yolculuk bir cinayete gidiştir. Scarface'in restoran sahnesinde Tony Montana restoranın ortasında masada yemek yer, içkisini içer. Sonra çevresindekilere bağırır. O an toplumsal çöküşün doruğudur. Yani yemek gücü ve kontrolü temsil eder. Sadakat ve ihanetin yaşandığı sembolik alanlardır. Şiddetle yan yana getirildiğinde seyirciye karakterin soğukkanlılığını hissettirir ve çoğu zaman insanlığın kalıntılarını gösterir. Suçlular bile yemek yer. Yani hala insandır. Ama bu insanlık yavaşça yok oluyordur.